Evet, son zamanlarda gündem epey bir yoğundu. Fakat bugün gelin başka konular hakkında konuşalım biraz. Çünkü baktığımız zaman herkesin tek bir noktaya doğal olarak kenetlendiği bir gündemimiz vardı. Neyse, gelelim bugünkü konuşmak istediğim şeye. Aslında bir TikToker hakkında konuşmak istiyorum. Hani eleştiri kanalları olarak ucube diyoruz ya önümüze gelene. Ciddili son zamanların hakiki ucubesini göstereceğim size. Hani videonun sonuna kadar izleyin de sosyal medyada içerik üretmek nerelere evrilmiş hep beraber görelim. Ama videoyu geçmeden önce de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmuyorsun. O zaman gel videoyu bir geçelim. Neyden bahsediyoruz hemen anlatayım. Aslında bakacak olursanız ben herkesin sosyal medyada bir şeyler üretmesini isteyen birisiyim. Hani çok büyük bir kitlem olsa bile asla ve asla hasetlikten veya başka bir sebepten dolayı kimsenin ekmeğiyle oynamam. Herkes bu platformdan ekmek yesin. Herkes kendince işler yapsın. Herkes kendi önündeki tabaktan yemeğini yesin. Ve bu kanalda da hiçbir zaman sadece konuşmak için konuşmadım kimse hakkında. İşte herkes içerik üretsin diyoruz ama günümüzde geldiğimiz nokta öyle bir hal alıyor ki insanlar gerçekten bir içerik üreteceğim diye dışarıdaki gördüğü insanları taciz etme noktasına geliyor. Rahatsız etme noktasına geliyor. Bugün her zaman olduğu gibi YouTuber değil aslında TikToker bir ucube lavuk hakkında konuşmak istiyorum. TikTok'taki ismi gerçek ismi de Furkan sanırım. Bu eleman az önce de dediğim gibi yabancılarda elbet görmüşsünüzdür. Birçoğunun kurgu olduğu videoları Türkiye'de aklınca çekmeye çalışıyor. Marketlerde insanların sepetlerine başka ürünler koymak olsun ki bazı zamanlarda insanların sepetlerine rızaları dışında beş metre öteden falan başka bir ürün fırlatması olsun. Hani baktığınız zaman insanları gerçekten rahatsız eden bir tip. Yine bir gün bu elemanın videoları böyle karşıma zaten çıkıyordu da öyle bir videosu çıktı ki karşıma, lütfen kurgu olsun ya lütfen diye yemin ediyorum kendimi kadar utandım, öyle söyleyeyim. Aslında hem utandım hem de içten içe sinirlendim videoyu gördüğüm zaman. Kendimi videodaki o insanın yerine, o insanın eşi yerine, o insanın çocuğu yerine ve o insanın kardeşi yerine koydum.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ulan dal kavuk. İnsanlar belki de o günün iş stresiyle iş yerlerinden çıkmış. Saat kaçta çekiyorsan bu videoyu bilmiyorum ama belki de günün bütün olumsuzluklarına rağmen bir insan alışverişini yaparken arkasından sürekli geçe geçe aynı sesi açman ve o insanı taciz edecek kadar rahatsız etmen komik mi şimdi bu? Sonra senin gibiler yüzünden Aliye gibileri <laughs> yapacaklar listesine eklendi diye yorum atarak bin beş yüz kişiden beğeni alabiliyor. Hani alışveriş merkezi dediğin, market dediğin yerler insanlara şaka yapılacak yerler mi kanka mesela? Sana cidden soruyorum bunu. Yine söylüyorum, o insan senin içerik malzemen olmak zorunda mı? O insan bütün günün koşuşturmasında senin tacizine uğramak zorunda mı? Sadece sen bir içerik çıkartacaksın diye ulan zaten günümüz Türkiye'sinde kimseye güven olmuyor. En ufak sese, tanımadığımız en ufak bir kişiden rahatsız olur, alınır olduk, irkilir olduk. Hani insanları eğlendirdiğini mi sanıyorsun bunları yaparak? İşte diyorum ya, etkileşim bazı insanların gözlerini çok fena kör ediyor. Bu elemanın da aynen o şekilde gözlerini kör etmiş ki böyle içerikler üretmeye çalışıyor kendince. Vallahi benim anneme, sevdiğime böyle bir içerik malzemesi ayağına bir şey yapılsa Ense köküne bir şamar atarım. Aynen böyle gezer. Buradan ben delirdim lan. Ve işin kötüsü gitmiş bu lavuk bu içeriği altı milyon kişiyi izletmiş. altı milyon. Yani artık hesabını siz yapın. iki yüz yetmiş beş kişi de bu videodan çok eğlenmiş olacak ki like atmış. Oğlum komiksiniz ya.
Ne yapıyorsun kardeşim? Gel buraya. Gel. Ne yapıyorsun? Gel buraya.
Bu da bir başka sekiz milyonluk bir video. Hani içerik çekeceğim ayağına yine aynen olduğu gibi insanları rahatsız edip taciz ediyor. İşte bunlar böyle böyle yaparak piyasaya çıkıyor. Zaten bu çocuğun ensesine şaplak attık da baktığınız zaman aslında asıl sorun bir nevi de kitle oluyor burada. Çünkü aynı videoları YouTube kanalına yüklemiş olmasına rağmen YouTube'da garibim tutunamamış olacak ki elli sekiz bin izlenme almış en popüler videosu. Sorun yine geldiğimiz yerde kitle abi. Ben tamamen şahsen kitleyi suçluyorum. Bu elemana sen sekiz milyon izlenme katarsan bir tane ucubelik yaptı, milleti bu şekilde rahatsız ettiği videosuna yorum atarsan, beğeni atarsan ikincisini de çeker, üçüncüsünü de çeker. Bu çok normal değil mi zaten? Hani zaten bizim milletin asıl özelliği böyle bir şeyin bokunu çıkarmak. E insanlar buna zemin hazırlıyor doğal olarak etkileşim vererek. otuz bin takipçi ve toplamda iki milyon beğeniyi ben almadım. Ha kim aldı? Bu ucube böyle ucubelikler yaparak aldı. Yine hak etmeyenler etkileşim alıyor böyle. Sonra ben veya eleştiri kanalları insanlara ucube dediği zaman da yo herkese ucube demeyin kardeşim diyorlar. E ucube abi ne diyeceksin şimdi sen buna? Gidiyor salak salak insanların masalarına oturup yemek yiyor.
Tövbe tövbe. Ne yapıyorsun sen ya?
Hmm, patates güzelmiş.
E, patates güzelse alırsın oradan kardeşim. Kalkar mısın?
Patates güzelmiş.
Utanman yok mu senin?
Hmm,
Gider misin lütfen?
Özür dilerim rahatsız ettiysem.
Evet çok rahatsız ettin. Hadi.
Ya nasıl content? on numara değil mi?
Abi on numara mal.
Almış bir tane kameralı gözlük, insanların videolarını çek babam çek. Bir de video başlığı insanların fake fotosunu çekme şakası. Şaka mı peki bu? Hani şaka dediğimiz şey komik olur ya. Bu videodan benim anladığım şey seni s**meye çalışan bir adam var ve senin de oradan acilen topukluyor olman. Bunların yaşanmasındaki sebep ne? Durduk yere tanımadığın bir adamı rahatsız ederek ediyor olman. Ama biliyor musun asıl canımı ne sıkıyor? Bu tarz insanların sonrasında şaka yapıyorum abi ya, gül geç işte diyerek işin içinden sıyrılmaları oluyor. Hani senin şakan karşındaki insanın huzuruna kaçırıyorsa bu artık şaka değil. Dediğim gibi olur. Hadi diyelim kurgu, hadi diyelim arkadaşlarınla, tanıdıklarınla çektin. E o zaman da derler ki niye bunu gerçekmiş gibi sunuyorsun? Neden milyonlara bakın ben nasıl eğleniyorum, sizde içerik çıkartıyorum havası veriyorsun. Eğlenmiyorsun kardeşim. Aynen bu videoda anlattığım gibi rezil oluyorsun. Ama işte sen rezil oldukça, millet seni alkışladıkça sen demek ki işe yarıyor sanıyorsun. Şu an sosyal medyada öyle bir dönemden geçiyoruz ki arkadaşlar, kimin eli kimin cebinde belli değil. Herkes etkileşim diye deliriyor. Artık kimsenin umrunda değil saygı, kimsenin umrunda değil sınır. Bir videoda bir kadın rahatsız olsa, bir çocuk
Sen ne yapıyorsun ya?
korksa bile yeter ki like gelsin, yeter ki yorum artsın kafası var herkeste. Hani bu nasıl bir kafadır ya diye sorunca da gerçekten ben anlamıyorum. Sonra dönüp bana diyorlar ki abi çok ciddisin, bu kadar sert konuşma. Pamuk şeker tonuyla mı anlatayım insan tacizini? Bu videoda bahsettiğim kişi net olarak bu videoları çekerek insanları taciz ediyor. Bak açık söylüyorum, eğer sen bir gün dışarı çıktığında bir gelip senin annenin, sevgilinin, kardeşinin arkasından sürekli aha bu lavuğun yaptığı gibi alışverişte ne bileyim sepetine bir şeyler atarsa, aynı seste arkasından geçerek sosyal medyada bunu içerik malzemesi haline getirdiği zaman işte o zaman anlarsın bu işin nerelere vardığını. Ki zaten aklı başında insanlar şahsen böyle şeylerin içerik malzemesi olmaması gerektiğini de biliyordur diye düşünüyorum. Ama iş işten geçmeden bu saçmalıklara bir dur dememiz gerekiyor. Yoksa yarın öbür gün bu şaka adı altında daha da büyük saçmalıklar göreceğiz. Çünkü sınır koymayan kitle her zaman sınır tanımayan ucubeler yaratır. Ve bak çok net söylüyorum. Bu tiplerin cezasını artık algoritma değil, toplumun kendisi vermeli. İzlemeyerek, paylaşmayarak, beğenmeyerek vermeli. Yoksa senin bir like'ın, bir ucubenin daha fazla insana musallat olmasına sebep oluyor. Çünkü görüyoruz algoritmanın da umrunda olan şey toplum ahlakı, etik değerler değil. Algoritma da sadece kendini düşünüyor. Dediğim gibi biz içerik tüketenler olarak bunlara dur demeliyiz. Etkileşim vermemeliyiz. Kötü yorum bile olsa yazmamalıyız. Çünkü kötü yorum da en nihayetinde bir etkileşim demek. Siz bu ucube hakkında ve bunun gibi ucubeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü bunlar çok fazla türedi artık, karşıma sürekli her yerde çıkmaya başladılar. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. O zaman bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.